İlk ateşi o yakacak, gerisini biz.
Arkadaşlık ettiğiniz arkadaşın kanını dökmeyecek, özgürce yaşayacaksınız. Hür olacaksınız.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi otuzuncu bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde aksiyon ve heyecan dolu sahneler izleyeceğiz. Yeni bölümde Emir Selahaddin'in Mısır'dan kurtulup kurtulmayacağı merak konusu. Selahaddin yeni bölümde bir yolunu bulup esaretten kurtulmayı başaracaktır. Ve Emir Şirku'yla birlikte Vezir Dırgam'ı yok etmeyi başaracaklardır. otuzuncu bölümde ya da otuz birinci bölümde Vezir Dırgam'ın vedası yaşanılabilir. Vezir Dırgam'ın ölümünden sonra Vezir Şaver tekrardan eski görevinin başına geçecektir. Fakat Zengilerin ve Emir Selahaddin'in Mısır'da kalmalarını ve Mısır'daki etkilerini artırmalarının ardından tıpkı tarihte olduğu gibi Vezir Şaver Zengilere ihanet edecektir. Çoğu izleyici Emir Selahaddin ve Şemsi Hatun arasında evliliğin ne zaman yaşanacağını merak etmektedirler. Tahminlerimize göre bu evlilik sezon ortalarında yaşanabilir. Bu evlilikten sonra da Zengi Devleti tamamen yıkılacak ve Emir Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kuracaktır. Bu konu hakkında ve merak edilen çoğu konular hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.